Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız. Şimdi hemen videoya geçelim. Savaşçılardan sekiz bit alıyorum. Buradan savaş topuna bastım. Başladık. <clears throat> Şimdi top almaya çalışacağız. Top geldi bizim tarafa doğru. <clears throat> Yenildim. Ve dondu. Hayır. Hadi. Evet, tamam. Gol yemedik. Gol atmaya gidelim. Top orada. Ha, iyi savunduk ama <clears throat> sürekli bastım. Artık ne gelirse. <clears throat> Tamam, şu anda gidiyoruz. Ben arkadaşlarımı korumaya çalışacağım. <clears throat> Şu anda hala durum sıfır sıfır. Hayır, yine donuyor sürekli. <clears throat> Atmamız lazım artık golü. Şöyle ilerliyorum. Evet. Arkadaşımız gol attı ve bir sıfır oldu. Hayır, hayır, hayır. Heh. Şu anda. Maç bitti. Biz kazandık.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.